Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Konsolundan Serdar. Bugün sizinle e, bir parkur map oynuyorum. E, gördüğünüz gibi böyle güzel bir texture pack var yanında. E, isterseniz size linkini verebilirim. Direkt de veriyorum zaten, hatırlıyorum. Hepsini de vermişimdir. Yapımcıları Jack Pock ve e, Captain Headdog. Captain Head, Captain Headdog. Bir dakika. Tamam. Geldim. E, videoda durdurmadım biliyorum ama burada bir sürü e, chest'imi açayım bir şuraya bakalım. Read me. Bunu bir bakalım, sonra bakarız. E, texture pack'ini değiştirebilirsin ki a, a, şey diyor. Tekrar deneyemezsin diyor ve creative mode al, almalısın diyor falan. Difficult e, sekiz tane oyun olacak diyor. dört difficulty. Evet. Ha. Ona göre değiştireceğiz galiba şeylerimizi. Falan falan böyle. Ona göre değiştireceğiz herhalde. Yani oynadığımız yere göre difficulty'yi değiştirebiliriz. Ee, şunları alacağım. Bir Nike mı? Puma ya, ben Puma sevmem. Ya Nike ya da Adidas olacak benim istedim. Evet, böyle. Bir sürü map var burada, bakalım neler varmış. Burada bir jungle var. Cave var falan. Bir sürü yer var. Ben e, ilk başladığı yerden başlıyorum. Jungle. Prepare for run. Geldim. Ben neyim? Barışçılım. Güzel barışçıl. Get ready. Two, one. X P verdi. Dur ya, ben ona bakarken düştüm. Çok özür. Zaten parkurda ne kadar becerikli olduğumu. Restart the button. Biliyor. Pas, e, parkurda ne kadar becerikli olduğumu zaten biliyorsunuzdur. Ha, ona basmayın. Basmayın yani, gerek yok hiç. Evet. Let's go, alright. Ya ben oynayamıyorum. Parkurda şu speed alamamak denen bir şey var, çok kötü. Şuradan şimdi böyle speed alacağız. Buradan böyle, buradan böyle speed aldığımda hızlı giderim. Ama speed alamamak çok kötü bir şey. Evet, buradan nereye gideceğiz şimdi? Heh. Yolumuzu şaşmayalım lütfen.
Heh, şuradan da koymuş sarmaşığı. Jungle'dayım. Oo, uçaklar falan. Şuradan geçerim ya. Tabii alternatif yollar denemeyelim lütfen. De-, lütfen denemeyelim alternatif yollar. Ve ağaç yapraklarını da kırmayalım. Hop, kırmayacağım ağaç yapraklarını. Yapraklarını. Adamın map'ini bozmak gibi bir niyetim yok. Burada oyun oynamaya çalışıyoruz. Tamam. Buraya da geçtim. Şuradan şöyle şuraya. Şuradan da. Evet. Evet, buradan da böyle. Evet. Serdar Pentakill. Aman vermiyor. O. Şimdi ben şöyle alternatif yollar denemek istiyorum. Ee, bunu da neden koymuş buraya? Deneyelim diye. Değil mi? Bence öyle. Hop. Tamam, yine aynı yerdeyim yani, sıkıntı yok. Şöyle start butonlarını da tıklamayacağım ben. Tıklamayacağım. <laughs> Edirneli, ay, Tekirdağ'da yaşıyorum ama Kastamonluyum. O yüzden böyle konuşuyorum. Yani tabii kötü bir şey değil. Ki, e, buradan şunu çıkartabiliriz. Yeter ama kaç kere düştüm. Yani yaşadığımız yere göre, e, konuşma şeklimiz değişiyor. Mesela ben Kastamonluyum. Hiç Kastamonlu gibi konuşmam yani. Mesela D, T'yi D gibi söyler. Yani bizim oradakiler falan. Hiç öyle bir şey yapmam yani ben. Konuşmam. Bu texture pack de güzelmiş. Ee, hangisi olduğunu hatırlamıyorum ama. Daha demin indirdim ya az önce. Ee, başlangıçta falan. Bakayım dedim ne olacak ne, ne olacak diye. Uçaklar var bir sürü. Ve o uçakları şey, orada da herhalde bir bölümümüz olur. Ve bir bölümü herhalde bir kere mi çekerim, ne yaparım bilmiyorum ki. Ne kadar uzun sür-, sürerse ona göre yapacağım. Bir de kasması çok güzel olacak ama. Yuh. Şimdi ben buradan restart'a bastığımda şey mi olacak? Ee, emin değilim. Hatta hiç. Hiç restart'a basmayacağım. Ee, ben alternatif yollar bulacağım dediğim gibi. Şimdi şuradan böyle yukarı çıkacağım. Restart'a basarsam en baştan başlayacak. Ben hile yapmıyorum ki şu an. Oyunun bana verdiği nimetlerden yararlanıyorum denebilir. Yararlanamıyorum da denebilir tabi. Hı. Burada da ah. Burada da parkur yapıyorum diyecektim. Yap, yapamadım.
Ama <sighs> oradan oraya atlayacak. <laughs> Ben de göreceğim. Ee, sorry man. Yine aynı yere geldik. Al. Evet, hile yapmadım. Sadece bir... Ah! Yeter lan. Tamam. Galiba bir tane map'i bir bölümde oynayacağız. Yeter. Gülmüyorum. Ben ciddi oyuncuyum. Hı. Yay. Tamam. Ben ciddiyim. Ne diyorsun? Zıplamazsam ne olur? Öldüm mü? Aa, diamond. Yeah. Diamondları burada biriktireceğim. Her bölüm yaptığımda bir tane diamond oluyor herhalde. Ben ciddiydim. Hayır. Ciddiyim. Jungle bitti. Uçak falan gözüküyor yukarıda. Okay. Ben bir bakayım. Ee, bir, bir oyun daha oynarım belki. Evet. E, bir oyun daha oynamaya karar verdim. İnşallah bu biraz daha... What the fuck is that? Biraz daha normaldir. Bana böyle ses çıkarma. Get ready. Two, one, go. elli dört level oldum. Oh, bullshit. Bitches. Geberdim. Ha, itemlar da gitmiyor üzerindeki. Go, go, go. Here. Hı. Parkur. Speed. Evet. Tamam. Abi, onun olacağını düşündüm. Vallahi düşündüm ya. Let's go, let's go. Burada alternatif yol da yok. Zipit alamadım. Ya. Aa, kasma. Oh ya, geçemeyeceğim sandım.
Geçeceğim ama. Yapacağım yani. beş üç iki bir. Oğlum X P sesinden kulağım çınladı artık. Evet, buraya kadar tamam. Why don't you? Every day I'm shuffling. Ya. Why don't me? Piston kötü gözüküyor. Evet. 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 No! Ah! Hulk gibi ses çıkardım. Yapacağım. Oraya kadar gelsem hani. <laughs> Yapamayacağım. Hmm. Biraz daha dikkatli olmalıyım. What the fuck is that? Süre de var galiba. Aynen lan. Oğlum süre de var. Süre galiba. Aa, süre de varmış. <laughs> Bir dakikada yapamıyorsan siktir git diyor bana. Neden? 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 Şu camı da kıracağım artık, yeter ya. Basmaktan ciğerim soldu, yemin etmiyorum bak. Yemin, her şeyi yemin ediyorum lan ben. Artık seri. Bura hariç. Daha buraya geçemedim cave. Tamam artık yeter. Sinirim bozdu. Ama artık yeter. Yaralarda paylaş. Hilelere izin ver. Açık. Tamam. Git lan. Sorry man. Hadi. Bir daha deneyeceğim. Orayı son kez bir daha deneyeceğim.
Oo. Oo, ne oluyor? O bak, bakta kaldım, bakta. Aa, bakta kaldım. Geçtim lan. Hey. Bak. Teşekkürler. Ee, gördüğünüz beyler, bug sayesinde geçtim. Herhangi bir hile falan yok yani. Ay. End. Ne? Allah rahmet eylesin. Su olduğunu biliyordum lan. Yemin etmiyorum bak. Oh. Ee, Mineshaft'teyiz şu an. Şöyle pat pat. Burada lav yok. <laughs> Spawner koymuş. <laughs> Komik. Burada tabii ki de creative'de olmam gerekmiyor. Chest on the night. Du, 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 du. Ha, öylesine chest yani. Hani arabalı chest falan olur ya. Ne? Niye ki? Yo, işte bir restart. Bunu benden beklemeyin yani. Biraz sonra olabilir. Ama şimdi hayır. Hı. Steve de artık yoruldu diyecektim ki. Bence beni sinir etmekten vazgeçmiyor. Koşsana adamım. Koş lan. Koş. Yapıyorsun buraya kadar. Epic parkur sesi, sesi gelebilir. Chest diyorum. Uf, yapacağım ya. Mağaraya girmeyeceğim bir daha. Daha bir daha survival'da mağara yok yani, mağara yok. İlla jump. What the fuck? No. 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 Ay. Game mode'da gittim ya.
Hadi hadi. O kadar fazla yer geçmişim lan. Hadi. Ben buralarda geçtim, siz bir şey oraları video kaydetmemiş. Pardon. Tamam. Atlıyorum. Aha, aldım diamond'ımı. İşte yaptım. İşte yaptım. Tek başıma. Evet. Yün, yün ne alaka ya? Lav olması lazım burada bir yer. Lav bulun bana. Ben yün nereden çıktı yünüm? Aa, köylü. Aa, olabilir. Press the button. Ay. Bu ne? Ha. Acıkınca falan. Artık space dediği end'dir, end'tir herhalde. Evet, şimdi şöyle bir map'i gezelim diyorum ben. Put on your flip flop. Flip flop. Daha bu, bu da basit parkur herhalde. Hop. Oley be, oley be. Nasıl yaptım ben bunu? Yuh. İşte otuz kilometre çıkış şimdi buradan. Orası nereye acaba? Çıkacağım oraya ben. Ama nasıl çıkacağım bilmiyorum. Oraya bir yol yapmış ki, e, orada bir şey yok. Bunlar yün herhalde. Çıkan sese bakarsak öyle. Çıkamam ki ben buraya. Tamam, boş ver. Tamam. Boş ver. Bunlar demir şeyler. Ha, şurada bir merdiven var. Her yerde parkur yapmış adam. Yazık, günah.
Hadi. Hadi. Öh, ben bile sıkıldım lan. Çıkmaktan sıkıldım lan. Evet. Evet. Burada neden Türkiye bayrağı yok? Ya da ah. Ya da burada. Hı. İlla ben mi yapayım onu? Bir dahaki bölüme illa ben mi yapayım onu? Tamam, görürsünüz. Bir dahaki bölümde arkadaşlar. Bir dahaki bölüme illa, illa bana yaptıracaklar ya. İşte neyse, bu parkur gösterisiydi. Çok teşekkürler. <laughs> O oradan oraya atlayacağız diyorsun. Ama diyorsun. Güzel, iyi diyormuşsun. Tamam. Ee, galiba bitti bölüm. Galiba. Çünkü emin değilim. Yapacak başka bir şey kalmadığına göre bitirmek zorundayım. Ateş yanıyor. Aha. İşte bir şans. Loy. Loy loy. Tamam, bu kadar. <laughs> Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Buraya Türk bayrağı dikilecek.